Arkadaşlar, bugün Minecraft Pocket Edition çekiyoruz. Maçın başlamasına 30 saniye kaldı arkadaşlar. Hem başlıyor şimdi de. Şimdi dimdirek ortaya gideyim. Şuradan birkaç chest alayım. Tamam. İyi aldık. Tamamdır. Şu üstlerimizi giyelim. Şimdi dimdirek yola gidelim. Yolumuza devam edelim. Şimdi arkadaşlar, uzun zamandır neden video gelmiyor? Çünkü arkadaşlar sınavlarım var. Onlara çalışmam lazım. Şimdi arkadan adam gelecek diye korkuyorum. Neyse, sınavlarım var arkadaşlar. Onlara çalışmam lazım. O yüzden bir süredir video gelmiyor arkadaşlar. Şimdi şuradaki adamı gebertmem lazım. Çünkü o gelişir falan sonra bizi öldürür. Gel. Anam. Anam. Şunları giyelim. Gel lan buraya. Gel. Geber lan. Ah be. Geberdi. Tamam da. Şimdi şuradan adam da geliyor. Şuradaki pastayı alalım. Ay, bize doğru geliyor zannettim var ya. Neyse. Şundan alalım. Şöyle. Anam. Tamam. Şimdi şuradaki adamı öldürmeye gidelim. Bayağı güçlenmiş adam. Şu etimizi yiyelim. Tamam. Yiyelim. Hadi dostum, gel buraya. Ne haber adamım, iyi misin? Nasıl gidiyor? İşler güçler nasıl? Gel. Oh yes. Şunları alalım da adamın rahmetlilerin eşyaları zıplıyor. Şimdi şunları giyelim. Şimdi tamamdır. Ya şunları öne alalım da azaldığında şuradan yapalım diye. Şunu şuraya alak ya. Şimdi videoyu yanlışlıkla kapatacağım falan. Şuradaki chest'e gitmem lazım hemen. Adam arkamda, yanlış görmediysem adam var. Bize doğru mu geliyor ya o? Şu gereksizleri at da. Şöyle. Şöyle. Ha bakayım, adam yok. Tamam, gidelim. Şu çakmak işlemiyor değil mi ya? Ortaya mı gitsem? Ortaya gideyim bari. Şu patatesimizi de. Tamam, gelelim. Orta neredeydi la bu orta? Şuradan direkt gidelim de. Buluruz ortayı.
Orta mı orası? Evet orta. Şuradan. İnşallah adam vardır diyeceğim de. Yok. Adam yok. Neyse şuradaki. Şunu yiyelim. Bu adam bayağı acıkıyor ya. Şuradan. Şu altını ne yapacağız? Adam bulmamız lazım hemen ya. Deathmatch'e başlayalım. Şimdi şöyle şimdi gidelim de adam belki rast gelir. Adam öldürürüz. Abi hiç adam yok mu? Of. Şu an bile mi adam yok ya? Biraz adam bulmamız lazım. Şimdi burada yok. Abi hiçbir yerde mi yok ya? Dağlara çıkmışlardır onlar kesin. Bu arada şu chestlere bakayım da. Böyle ayakkabımız falan eksik. Bakayım da ayakkabıya. Zincir ayakkabıyı alalım da. Tamam. Şu anda durumumuz iyi. Bir tek kafa zırhı ve ayakkabımız ihtiyacı var. Demir ayakkabım. Şimdi şurada bir adam bulalım. Sonra deathmatch'e başlarız. Tamam. Gidelim. Şu chest'te ne var ya, merak ettim. Kesin almışlardır. Yo, almamışlar. Pek de gerekli şeyler çıkmadı. Demir göğüslük iyi sadece. Demir göğüslük de bizde var. Neyse gidelim. Şurada adam gelmesi lazım ya. Adamların hepsi mi öldü? Ölse ben kazanırdım. Şuradan bir gidelim de. Adamcık neredesin? Adam yok ya. Nasıl adam yok? Allah Allah. Adam olması lazım. Şuradan gidelim de. Belki olur. Aa, şurada. Şuradaki etleri alalım. Neyse gidelim şöyle. Aha, tamam. Evet. Ortaya adam gelmiştir. Büyük ihtimalle. Gelmiş mi? Hayır, Allah Allah. Adam niye yok? Allah Allah.
Oğlum adamı arayacağım diye yoruldum lan. Sanki ben yorulmuş gibi oldum. Adam koşup koşup duruyor. Allah Allah. Bekle. Deathmatch başlayacak. Adamlar yok ya. Nasıl? Allah Allah. Şimdi şu orada chest mi vardı ya? Yoktu galiba, evet. Şuradaki chest'e baktım. Şu of abi, şunu deneyeceğim ben ya. Lan. Ya yok. Neyse boş ver. Şimdi bir bakalım adamlara. Abi hiç adam yok mu ya? Tump. Şimdi şu elmamızı da yiyelim de. Nasıl döküp yiyor ya. Şuradan gidelim şöyle. Abi adam yok ya. Allah Allah. Ortaya gidelim de bekleyelim bari. Başka çare yok. Adam yok. Bulamadık yani. Şimdi, şurada chest var. Şurada ana. Kır şunları. Al. Çok da iyi şeyler çıkmadı. Şu ekmekleri, yiyecekleri falan al da. Hemen gerekli olduğu zaman yeriz. Şimdi şuradaki chestleri almış, şu chest'i almışlardır. Almamışlar. Neyse, ortaya gidelim. Orada da odam olması lazım ya. Niye gelmiyorlar bunlar? Allah Allah. Neredeyselerse. Şuradan. Aa, demir ayakkabı. Demir ayakkabı giyelim. Aa, başlıyor. Şunu al da tamam. Oha, bunlar var. Kaç kaç kaç. Bunlar bir savaşsın. Savaşın ulan. Sizi izliyoruz. Hadi. Hadi savaşın. Sen gel. Allah Allah Allah. Geberdim. Pasta. Oh be pasta. Geber lan. Pasta yiyor de. Geber. Görüşürüz. Yendik. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ve yorum da atın arkadaşlar. Bu ara hiç yorum atmıyorsunuz. Neyse. Bugün görüşürüz arkadaşlar. Ve kendinize iyi bakın. Bay bay.